Koronavirüs önlemleri yetersiz buluyoruz. Daha doğrusu samimi bulmuyoruz. Hani yetersizlikten ziyade. Özellikle okul durumlarında benim iki tane öğrencim var. Yeğenlerimle beraber bayağı bir öğrencilerimiz var. Bazı sınıfları okula gönderiyorlar, bazılarını göndermiyorlar. Yani bulaşacaksa hepsine bulaşır, bulaşmayacaksa hiçbirisine bulaşmaz. Yani ya hiçbirisini göndermeyeceksiniz ya da hepsini göndereceksiniz. Ondan sonra kafelerde, kahvehanelerde, çay bahçelerinde özellikle gidip çay içiyorsun, bulaşmıyor. Yalnız e, tavla veya nargile içtiğin zaman bulaşıyor. Bana çok mantıksız geliyor. Ondan sonra bu e, oturma yerlerinde aynı şekilde. Sağlık sistemi açısından millete olduğu gibi göstermiyorlar. E, çok iyi bir sistem e, olduğunu yansıtmaya çalışıyorlar da pek mantıklı görmüyorum sağlık sistemini de. Gerçek veriler açıklanmıyor. Gerçek vakalar açıklanmıyor. Son zamanlarda nitekim medyaya da yansıdı bu. Bu sefer de vaka ve hasta sayısı aynı şey değil diye bir takım e, farklı alanlara yöneldiler. O yüzden pek samimi bulmuyorum açıkçası. Canlı müzikte özellikle, çünkü türkü kafelerde ben de arkadaşlarımla beraber gidiyorum bazen. on ikiden sonra yasaklıyorlar. Koronavirüs özellikle kalabalık alanlarda bulaşıyorsa on ikiden önce en yoğun kalabalığın olduğu dönem on ikiden önce zaten. Hani on ikiden sonra zaten kalabalıklar gitgide azalıyor. Ne hikmetse on ikiye kadar bulaşmıyor ama on ikiden sonra bulaşıyor gibi bir e, durum lanse etmeye çalışıyorlar.
Şu an herkes maddi açıyı düşünüyor. Devlet fazla katkı vermiyor. Vermediği için de herkes başının çaresine bakıyor. Yani ölen ölsün kalan kalsın hesabı yapıyor gibi şu anda. Kimse şey yapmıyor, koronayı düşünmüyor bence. Mesela okullar kapatılsın diyorlar ama otobüsler dolu. Sinemalar açık, yemek yeme yerleri açık. Olan okula da oluyor yani. Evet her yer ama eğitim sıfır şu anda. İşte devlet bunun altından kalkamadı yani halkına iki üç ay bakamadı. Bakamayınca mecburen herkes işe odaklandı.
Okul şeyine gelirsek de bence bir yararı olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani istediğin yaş sınırı veya açsak bile bu virüs yayılacak elbet. Hani adam da yoktur veya test yaptırmamıştır. Hani hastalıktır diye geçiyordur ama bu adam test taşır için risklidir. Hani ben mezun oldum tabii bilmiyorum. Hani kardeşim falan gidiyor. Hani açıkçası hani yanlış düşünüyorum. Hani açılmaması gerekiyor. E, açıklanan verilere güvenmiyorum hani açıkçası. Çünkü yalan gelen. Çünkü bir gün hani rakamlar farklı oynuyor ama ölüm rakamları farklı. Gösterdiği rakamlar farklı. Hani virüs sayısı yüz gösterirken bin artıyor. Yani Açıkçası o çok garip. Hani garibime gidiyordu. Bence virüse hani illaki belirti göstermesine gerek yok. Hani adam zaten pozitif, hani daha ne olabilir ki yani yani kalsın yani karantinada kalsın yani şey yapmasın, çıkmasın, riske atmasın. Yani sonuçta pozitifsin. Yani saymaları da gerekir. Bir tedaviye girmesi gerekir adamın. Öncelikle hani eski sisteme gene geri dönülmesi gerekir. Hani bu kısıtlamalara hani daha çok kısıtlama gelmesi lazım. Çünkü e, hani hala çünkü insanlar kısıtlama genişlettikçe insanlar daha çok gevşiyor. Hani insanlar daha çok da böyle kendini rahatlatınca virüs vakaları arttığını düşünüyorum hala hani.
Araya yazın girmesiyle beraber her şey çok esnedi. Yani bu esnemenin sebeplerinden biri de tabii ekonomi, ekonomiyle çok alakalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü özellikle esnaflar ve e, turizm sektörü iyice battı yani o dönemde. Özellikle evde kaldığımız dönemde. Daha sonradan devlet bu sektörlere gerekli desteği veremediği için de bu esnemeler geldi ve e, önlemler maalesef sıfıra indi neredeyse. Geçen ayla kıyasla çok daha kalabalık. Ben geçerken korkuyorum mesela bu alandan. Sınava çalışıyorum ben, üniversite sınavına. Çalışmasam mesela burada işim olmazdı. Daha çıksam bile daha seyrek yerlere giderdim ama burası gerçekten çok kalabalık. İnandırıcı değil, başından beri değildi bence. Eee, hep bir şeyler saklandı yani halktan ama genel, yani halkın geneli de saklandığını biliyordu. Bir de en başında da eee, veriler yayınlanırken arada bir gün farkla verileri topladığın zaman eee, tam denk çıkmıyordu. Yine bir oynama vardı o veriler arasında, ona dikkat etmiştim. Bence başından beri doğru veriler verilmiyor halka.